Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben müthiş uyandım. Harikulade bir sabah. Harikulade uyandım. Çok güzel gidiyor. Ee, Rumble haftasındayız bir de. <laughs> Öyle demişim. <laughs> Rumble haftasındayız bir de. O yüzden bence siz de uyanın. Uyanın. Bakayım zaten uyanmışsın. Oo, bomba gibisin zaten sen. Hazırlanmışsın, geçmişsin şu an bilgisayarın, telefonunun karşısında. Oo, elim yandı. Tamam. Işık çok sıcakmış. <laughs> Onu gördüm. Elim yandı. Ama bir daha yapma bunu lütfen. Şimdi arkadaşlar. Rumble haftasındayız biliyorsunuz ki. Bahsetmem gereken bir konu var. Bundan artık bahsetmem gerekiyor size. iki K yirmi üç. Neden bahsetmem gerekiyor? Çünkü bir süre önce bir kapak yayınlandı. Bunun gerçek olup olmadığı sorgulandı ve net bir şey ortaya çıkmadığı için ben video yapmama kararı aldım. Ya da bir şeyler çıksın onu bekledim. İşte şimdi çıktı, onu bekliyorum. Onu yapacağım. <clears throat> Bir girdim zaten P C'ye. Allah, bildirim bombardımanı. Herkes bir şeyler yazmış, bir şeyler falan filan. Artık bir bakalım istiyorsanız, vakit kaybetmeyelim. Gelin bakalım. Şimdi Matthew Azzopardi. Bu bayağı bir yayıldı. Tabii başka bir sürü kişi falan daha paylaştı. Amazon'un A U, Avustralya sitesinde, Amazon Avustralya'da resmen W W E iki K yirmi üç pre-order olarak işte erken erişim şeye, ön siparişi açıldı. Ee, Bad Bunny bonus pack falan da varmış zaten bir şeyler. Şimdi şöyle bir kısaca bir bakalım isterseniz. Çok detaylı bir şey bilgi veremeyeceğim size. Ee, bazı sadece gözüme ilişen şeyleri falan söyleyeceğim. Şimdi öncelikle şimdi bu sayfaya bakalım. Ondan sonra gerçek sayfasına gidelim Amazon'un. Oradan tek tek bakacağız bir şeylere. Şimdi PlayStation beş fiyatının yüz on dokuz dolar olduğu görünüyor. Ama bu Avustralya doları. Şuraya girelim hemen. Ya da yüz yirmi diyelim. yüz yirmi Avustralya doları ne kadarmış? bin beş yüz lira yapıyor. E, ya, yandık yani. <laughs> Ama bu PlayStation beş fiyatı tabii ki. P C'de falan öyle olacağını düşünmüyorum. Yine yüksek olacaktır. Ben muhtemelen yine Xbox'ta yaklaşık bir bin, bin iki yüz lira gibi bir fiyat sanki verecekmişim gibi hissediyorum. Bana birazcık öyle gibi geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Vereceğiz. <laughs> Sıkıntı yok zaten. Benim içeriğim bu olduğu için. Sizlerle beraber bunları paylaştım. Hatta Enzomania'yı yaptığım için benim için bir problem yok. Çünkü ben bu oyunu sizlerle beraber oynamak, sizlerle beraber paylaşmak için alacağım zaten. Şimdi on yedi Mart yazıyor burada gördüğünüz üzere. on yedi Mart'ta çıkış tarihi on yedi Mart. Yani aslında çok az. iki aydan bile az bir süre kaldı. Yani bu da demek oluyor ki WrestleMania sürecinde daha WrestleMania gelmeden önce oyun çıkacak ve muhtemelen sizlerle beraber biz yayınlarda falan akıp gideceğiz. Bence güzel olacak. Güzel olacağını umuyorum. Şimdi şunu bir kapatalım. Şuraya gelelim. Şimdi bu oyunun gerçek şeyi. Amazon'un Avustralya tarafının gerçekten şu an böyle bir şey var. Ama şu an işte currently unavailable diyor. Şu anlık e, şey değil, available değil falan filan. Muhtemelen ya bir hata oldu, bir şey oldu. Onu sızdırdılar, açtılar bunu. Fiyat da belirlediler. Ama sonradan galiba işte bir kaldırdılar, bir şey oldu. Şu anlık bekliyoruz. <coughs> Ya da bu şeydir.
Benim konumum için. Evet bak burada öyle yazıyor. Türkiye falan filan diyor bir şey. Yani stoğ geri döndüğü zaman gerçi. Gerçi Deliver to Turkey falan çıkmış. Benim konumla alakası yokmuş bu. Yani gördüğünüz üzere gerçekten John Cena kapakta. John Cena muhtemelen artık bu seferin yıldızı. Şimdi ben sadece buna baktım. Hiçbir detayına bakmadım. Şimdi gelin sizlerle beraber bakacağız. Öncelikle şurada bir görsellere bakalım. Bakın. John Cena, gerçi ben o tarafta heh, böyle büyüteyim daha iyi olur. John Cena'nın görseli. Modelleme bana aynı, sadece tişört farklı gibi geldi bu arada. Doğruyu söylemek <laughs> gerekirse. Ya zaten iki K yirmiden sonra yirmi ikiye bu, bu güzel bir şey. iki K yirmiden sonra yirmi iki, yirmi ikiden sonra yirmi üç pardon. Belli bir şey yakalandı. Onun üzerine çizilecek. Yani şu an gördüğünüz üzere aslında modellemeler falan hepsi aynı. Sadece güncellemeler, attire güncellemeleri falan gelmiş gibi duruyor bana. Belki hareket çeşitliliği falan gelmiştir. Burada gördüğünüz nedir? Evet, sizin de merakla beklediğiniz, istediğiniz aslında War Games. War Games gelmiş. Bunu da bana Huma söyledi bugün. <coughs> Şuraya abi dikkatli bakarsan dedi, burası şey N X T arenası dedi. Yani War Games sadece N X T arenasında olabilir belki dedi. Evet, böyle bir şey mümkün bence. Ee, bakın arkada Bloodline şey burada, podda. Burada Sheamus falan var. Çok küçük görünüyor burada, ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Tam şurada. Ya bildiğiniz aslında bu seneki War Games'in şeyini yapmışlar yani. Ee, aynen olayını yapmışlar ama arena N X T arenası işte. O da bir detay bence önemli. Bobby Lashley. Bobby Lashley'nin girişini değiştirmişlerdir. Ee, herhangi bir modellemesinde bir farklılık görmüyorum ben. Aynı. Yani girişini şey yapsınlar bari. O en başta işte tın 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 şey oluyor ya böyle siyah spotlight'ın altında böyle. Ha, onu yapabilirler. <clears throat> O olabilir. Şimdi burada Rhea Ripley. Rhea Ripley'i keşke biraz daha günümüz haline getirseydiniz. Yani gelmiş de Judgment'in ilk zamanlarındaki gibi. <clears throat> Gerçi uzun süredir bunun modellemesini yaptıkları için çok da şaşırmadım. Bianca'nın saçında sanki bir farklılık var gibi geldi bana. Emin değilim ama saçı bir tık daha hareketli mi yapmışlar bilmiyorum. Çok da büyük bir fark gelmiyor bana şu an modellemelerde. Ya zaten benim beklentim buydu bu arada. Bir sene sonra çıkaracağınız oyunun öyle aman aman büyük grafik görsel falan, çünkü yirmiden yirmi ikiye geçerken bunu yaptılar. <clears throat> Yani Stone Cold da yine e, aynı gibi geldi bana. Yani sızdırılan görseller bu arada şu anlık. Gerçi artık sızdırılan denmez yani, satış şeyi için koymuşlar sitelerinde. Direkt Amazon'un sitesi yani. Yani Stone Cold. Cena tişört değişmiş. Hiçbir fark göremiyorum başka çünkü yani. Sadece tişört değişmiş. N W O, New World Order, W C W Monday Nitro Arenası falan işte. Yani bana pek değişik bir şey gelmedi bu arada. Doğruyu söylemek gerekirse. Sanki bana aynı oyuna yine bin lira <laughs> para verecekmişiz gibi geliyor ama. Bu arada bir şey diyeceğim. Bakın geçen sene ne olmuştu? Steam'de hatalı şekilde bir gün falandı sadece galiba. Hatta birkaç saatti.
Gece çıkıp ertesi günün akşamına kadar falan düzeltmişlerdi. Yine böyle doksan lira, doksan lira, yüz lira bir şekilde hatalı şekilde falan çıkarsa, listelenirse direkt kapın. Böyle bir şey görürsek ben hemen duyururum size, haberiniz olsun. Bu yapacak bir şey yok. Adamlar koymuş erken fiyatla. Bize ne? Değil mi? Size de böyle yine öyle bir şey olursa mis gibi fiyattan, belki de onda bir fiyattan falan kapma şansınız olur. İşte bu böyleydi. Şimdi gelin özelliklere bakalım. Ben bunları merak ediyorum. İçeriğinde ne var? Pre-order Standard Edition bilmem ne. Bad Bunny paketi varmış. Aynen, aynen biz de bunu bekliyorduk gerçekten. Bad Bunny olsa da oyunda oynasak. Kesinlikle bunu bekliyordum. My Faction kartı falan varmış, Ruby. E işte pre-order yaparsan Standard Edition'da Bad Bunny bonus pack'i veriyormuş. Bir de Bad Bunny'nin oynanabilir işte karakteri bir şeyler. Bir de kartını veriyormuş My Faction'da. Hiç ilgimi çekmedi. iki K Showcase. Evet, şimdi bu önemli işte. Showcase'de Interactive Sports Documentary. The Champ is here. Play through the key moments and toughest opponent, opponents of John Cena's story. Çok güzel. Bak buna okeyim işte. John Cena'nın tabi sevmeyenler olacaktır şu an bunu izleyen. Ama <laughs> John Cena'nın yirmi yıla dayanan bir geçmişi var bu şirkette ve önemli şeyler. Şimdi ben düşündüm, canlı yayında da konuşmuştuk dün mesela. John Cena'nın showcase olsa neler olur diye. Ya umarım doğru düzgün maçlar seçerler ve güzel şeyler yaparız. Maalesef WrestleMania yirmi ikideki Triple H'i pes ettirdi. O S T F'i yapacağım. Böyle hüzünlenerek, ağlayarak herhalde burada. Onu yapacağız. Ya da ne olabilir? Cena'nın J B L maçı kesinlikle olması lazım. İlk ana kemeri. Daha öncesine yine dönerler. Mesela Kurt Angle'la başlayabilirsiniz bence. Ben çok isterim bunu. İlk maçı. O olabilir. Devam eden süreçte bir sürü yine Randy Orton maçlarından bir tanesi olabilir. Kesinlikle şey yapmaları lazım bu arada. Ee, çift kemere maç vardı ya World Heavyweight'le W W E Championship'e. O maç çok iyiydi. Onu oynamayı çok isterim mesela. Ya aslında malzeme çok bol. John Cena Showcase diyorsanız bununla ilgili çok güzel şeyler yapabilirsiniz. John Cena Showcase'i ben yayında falan oynamayı da çok isterim bu arada. Ama tabii yayıncı modunu açıp ara sahneleri falan kapatmak gerekiyor. Yoksa telif yeriz. Ee, yaparız. Bunu canlı yayında yaparız. John Cena'nın Showcase'ini oynarım işte. Bak Rey'den daha çok ilgimi çeker benim. Geçen sene Rey vardı biliyorsunuz. It's All Out War Games. Çok iyi. üçe üç, dörde dört War Games maçları gelmiş. Yenilik yine, bu da güzel bir şey. Güzel. Ee, your Show, Your Choice with My G M. Ee, take the reins of weekly show. Tamam, o tamam zaten de. Yani My G M'e ne getirdin peki? Yani My G M diyorsun da <coughs> My G M'e ne bileyim şimdi tag team kemerleri falan işte gelmişti bir şey ama şey falan getirmen lazım senin. Mid card kemerlerini getirmen lazım. Daha farklı takım maçları, Triple Threat, Fatal four Way bunları getirmen lazım. Eğer bunları getirdiyse My G M'i de rahat rahat oynarız arkadaşlar yayında falan. Bunu yaparım yani, çok da keyifli olur. Güzeldi zaten. My G M çünkü tadımlık böyle. Bir seri yaparsın mesela. O haftaları tamamlarsın, bitirirsin seriyi. Sonra ileride bir seri daha patlatırsın falan mesela ama yenilikler geldiyse yaparım. Yoksa beni birazcık canımı sıkar gibi ama yine de biz yaparız yani bir başta.
Ya o yenilikleri getirmen gerekiyor. You hold all the cards. Collect and upgrade cards. İşte ya My Faction. My Faction hiç hiçbir şekilde ilgimi çekmiyor benim. İşte dandik paketten bilmem ne Seth Rollins ismi çıktı falan. My Faction hiç ilgimi çekmiyor. Çekenler için yine My Faction muhabbetleri falan var. Şimdi burada bir detay daha var galiba. Pre-order bonus. on altı Mart iki bin yirmi üçe kadar pre-order yaparsanız bonus olarak aynen Bad Bunny. Yo, aynı şeylermiş galiba. <coughs> Heh, dur bir dakika. Physical pre-order falan diyor. O physical olmayacak benim. Ben internetten alacağım. Grafik bilmem ne. Ee, hit the ring with deep roster. W W E Superstars and Legends include. Heh. Bakalım kimler duyurulmuş. Roman Reigns. American Nightmare Cody Rhodes. Güzel. Cody Rhodes'u merak ediyorum işte. Cody Rhodes benim bu oyunu oynamam için ilk sebeplerimden biri olacak. Ronda Rousey, Brock Lesnar zaten, Stone Cold Steve Austin and more. E, bu mu? İnsan bir oraya Bray Wyatt falan koyardı ya. Neyse, Bray Wyatt'ı da görürüz. O da olur. Define your future. Yine bir de, bir de Wyatt olmuyormuş değil mi? Yani pek de başka bir şey yok. İlgimi çekmiyor şu an yani. Bu duyurulanlardan bir şurada Cody Rhodes. Evet, ilgimi çekti. Çünkü Cody Rhodes'un olması zorunlu. Yani genel olarak böyle arkadaşlar. Şu anlık sızdırılan şeyler, işte görüntüler, e, açıklaması falan hepsi böyleydi. Oyunun şeyde burada baktık demin. İşte yüz yirmi dolar Amerikan şey Avustralya doları diyor. O da bin beş yüz lira falan gibi bir şey yapıyor. Ama nasıl olur onu bilmiyorum. Şimdi doğruyu söylemek gerekirse. Ee, tam kaç fiyata denk gelir? Vallahi bilmiyorum. Ne olacak göreceğiz işte. Yani bu videoda böyleydi arkadaşlar. Bir video daha geliyor bugün. Unutmayın. Çok güzel. <laughs> Bir videoda birazcık Raw'dan bahsedeceğim. Çünkü Raw'da canlı yayında olacağım. Unutmayın tekrardan. Bu videoyu umarım gününde izliyorsunuzdur. Gününde izlemiyorsanız Raw video, Raw yayını falan geçmiştir çoktan. <laughs> Olsun, siz yine izleyin çünkü bu günü olmasa da yine bakılması gereken bir video oldu. <clears throat> Zaten izlediniz buraya kadar, ne konuşuyorum yani. Değil mi? Öyle. Ben kaçtım. Görüşürüz. Raw canlı yayınında bu gece dörtte Raw. Ben bir üçten sonra üç buçuk civarı falan canlı yayında olmaya çalışacağım bir aksilik olmazsa. Buradayız. Önemli bir Raw çünkü. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.